Merhabalar, ben danışman Nida İstanbul'u. Bugün sizlerle SEO teknikleri hakkında konuşacağız. SEO teknikleri nelerdir, nasıl yapılmalıdır, özellikle e-ticaret siteleri için önemli noktalar nelerdir? SEO, Search Engine Optimization, arama motoru optimizasyonu. Web sitelerinde arama motorlarından organik trafik alarak üst sıralarda yer almasını sağlayan çalışmalar. Kısaca içeriğinde yaygın olarak özgün ve kaliteli içerik oluşturma, anahtar kelimeler çerçevesinde içeriği optimize etme ve geri bağlantı oluşturma bulunmaktadır. SEO neden önemli? Araştırmalara baktığımız zaman web sitesi trafiğinin %50'sinden fazlası arama motorlarından gelmekte. Yani sosyal medyadan çok daha fazla etkili bu noktada. Ayrıca web sitenizin ne kadar iyi olursa olsun teknik anlamda SEO'nuz iyi değilse üst sıralarda yer almanız çok da mümkün olmuyor. Peki SEO teknikleri neler? Bunlara bir bakalım. Tabii ilk olarak SEO tekniği, yani SEO yapmadan önce sitenizin yapısının doğru kurgulanmış olması gerekmekte. Site yapınız diğer tüm teknik SEO süreçlerinizi etkilemekte. Özellikle e-ticaret siteleri için bu yapının doğru kurgulanması çok daha önemli. Doğru oluşturulmuş site yapısı arama motorlarının site sayfalarının tümünü taramasına yardımcı olacaktır. Yine URL yapınızın doğru kurgulanması da site yapınızın desteklenmesi açısından faydalı bir nokta. Site içeriklerinizin, yani sitenizin içerik anlamında zenginleştirilmesi gerekmekte. Her sayfanızın birbirinden benzersiz ve orijinal içeriklerden oluşturulması çok önemli bu noktada. Bunun için de belli araçlardan yararlanabilirsiniz. Yani sitenizin içinde yinelenen içerikler var ise bunları tespit edebilirsiniz. Bunlarla alakalı güncellemeler yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu araçlardan bazılarıyla da sitenizin içerisinde diğer sitelerden kopyalanan içerikleriniz var ise bunları tespit edebilirsiniz. Kaliteli ve benzersiz içerik oluşturma SEO için gerçekten çok önemli ve bunu doğru anahtar kelimelerle yapmanız gerekiyor. Doğru anahtar kelimelerin kullanımı ile benzersiz ve kaliteli içerikler ürettiğinizde SEO'nuza çok yardımcı olacaktır. Diğer bir nokta ise site hızınızı. Site hızınızı arttırmanız gerekmekte. Özellikle e-ticaret sitelerinde kullanıcıların sitenizde kalmasını etkileyen önemli bir faktör site hızınız. Tabii ki site sıralamasını da doğrudan etkiliyor bu. Yine de tek başına amaçladığınız noktaya gelmenize yardımcı olmayabilir. Bu noktada backlink çalışmaları, yani backlink geri bağlantıları da ihtiyacınız olmakta. Yine bir diğer nokta yapılandırılmış veri, FAQ'lardan yararlanmanız organik tıklanma oranınızı büyük oranda artırabilir. Diğer bir nokta ise mobil uyumluluğunuz. Bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü günümüzde artık kullanıcıların %60'ı mobil cihazlardan arama motorlarını kullanmakta. Yine sitenizin mobil uyumluluğunda belli araçlar kullanarak tespit edebilir. Hatta bu araçlarla sayfalarda yanlış olan şeyleri görebilir. Böylelikle düzeltmeniz gereken ana noktalara da dikkatinizi verebilirsiniz.
Yerel SEO kullanımı. Bu da yerel SEO, kullanıcılar yakınında özelliğini kullanarak coğrafi olarak yakın olanı aratmakta. Yani yol tariflerinizi ve konumunuzu internet sitenize eklemeniz size yardımcı olacaktır. Yine özellikle e-ticaret siteleri için önemli bir faktör bu da. Sitenizde kullanıcı deneyimlerine yer vermeyi ihmal etmeyin. Bu sitenizin ilgi çekmesini ve kullanıcıların site içerisinde daha fazla vakit geçirmesini sağlayarak arama motoru algoritması tarafından algılanması ile birlikte üst sıralara çıkmanızı kolaylaştıracaktır. Tıklanma oranınızı arttırmanız için başlık ve açıklamalarınızı doğru kullanmanız da önemli. Çünkü kullanıcılar bir arama motorunda bir kelimeyi arattığı zaman ikinci ya da üçüncü sırada olan bir siteyi eğer doğru başlık ve içerik bulunuyorsa bunu da ziyaret edebiliyorlar. Tabii ki de sadece tıklanmanız bu noktada yeterli değil. Kullanıcı ziyaret ettikten sonra sayfanızda ve sitenizde geçirdiği sürede, yani bunu uzun tutmanız gerekmekte. Böylelikle SEO sıralama faktörü size avantaj sağlayacaktır. Kaliteli, farklı ve kullanıcının ilgisini çekebilecek içerikler bu noktada önemli bir unsur. Yine metinlerinizde görsel kullanımı, uzun içeriklerinizde kullanıcıların sıkılmasını engelleme açısından faydalı bir yol olacaktır. Bunun yanında video kullanımı da son yıllarda önemini artıran bir faktör haline aldı. Yani evet, giren kişi siteye belki yazınızı çok uzun bulup okumayacaktır ama videonuzu açıp izleyecektir. Bu da etkileşiminiz açısından önemli bir faktör olacaktır. Sosyal medya kullanımı marka bilinirliği açısından faydalı olacak ve buradan etkileşim almanızı sizin yardımcı olacaktır. Arama motoru algoritmaları artık kandırılması çok mümkün olmayan bir çalışma sistematiğine sahip. Bu noktada kullanıcı deneyimleriniz, tıklanma oranlarınız, site içerisinde kullanıcıların durma süreleri, sayfada geçirilen süreler sitenizin üst sıralara çıkmasına önemli faktörleri oluşturuyor. Yani kullanıcılara kaliteli içerikler ve sayfalar sunmak arama motorlarına yardımcı olacak ve SEO çalışmalarında üst sıralara çıkmanızı kolaylaştıracaktır. Bu da organik trafiğinizi arttırarak gelmek istediğiniz noktaya ulaşmanızı sağlayacaktır. SEO teknikleri hakkında bu videomuzda bahsedeceklerimiz bu kadar. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız için Albert Solino iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz.